Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Dört kapıyı, 40 makamı, bilen gelsin işte meydan. Ben pirimi hak bilirim, yoluna kurban olurum. Dün doğdum, bugün ölürüm, ölen gelsin işte meydan. Şah Hatayi der sırrını, meydana koymuş serini, Nesimi gibi derisini, yüzen gelsin işte meydan. Değerli üyelerimiz ve kıymetli misafirlerimiz, Duisburg Alevi Toplumu ve Alevi İnanç Toplumu Almanya İşbirliği'nde hazırladığımız Şah İsmail Hatayi'nin Hakk'a Yürüyüşü'nün 500. Yıl Dönümü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Şah Hatayi'nin biz Alevi toplumunun inancını ve felsefesini anlattığı önemli bir nefes ile selamlamak istedik. Program boyunca da ara ara Şah Hatayi'den deyişler okuyacağız. Çünkü malum bugün bizi bir araya getiren Şah İsmail Hatayi'dir. Aramızda çok kıymetli hocalarımız, çok değerli başkanlarımız, yöneticilerimiz, bu programın hazırlanmasında çok emeği olan kadınlarımız, gençlerimiz var. Hepsinin ismini saymak epey bir zaman alacak. Onun için ben hepinize toplu bir şekilde bu iki kurum adına teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sevgili canlarım, şimdi sizleri Kerbela'dan günümüze kadar Hak Muhammed Ali yoluna ve demokrasi adına şehit düşmüş canlarımızın anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde hiç yerlerinize oturmadan AGD İnanç Kurulu Başkanı Cemalettin Eken Dede eşliğinde İnancımızın önemli ritüellerinden olan çerağ uyandırma ve gülbenk pratiğini temsili olarak gerçekleştirmeye davet ediyorum.
Dedem hoş geldin, sefa geldin. Bizi sevip sevindirdin. Pirim hoş geldin, sefa geldin. İki can idik birleştik, muhabbet kapısını açtık. Şükür didara eriştik. Şahım hoş geldin, sefa geldin. Böyle Şah Hatay'ım böyle, pirim destur versin söyle. Şaha benden niyaz eyle, Şah Hatay'ım hoş geldin, sefa geldin. Bismillah, Allah Allah. Çerağ ruşen, fahri devrişan, zuhuri iman, himmeti piran, piri Horasan, kürşad-ı meydan, küveyn abdalan, kanunu evliyan. Hak'tan bize ulaşan hidayet sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çeramız yansın yakılsın hakkın nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Çeramız yansın yakılsın nübüvvetin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Çeramız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çeramız yansın yakılsın 12 imamlar aşkına. Çeramız yansın yakılsın Ehli Beyt'in nuru aşkına. Çeramız yansın yakılsın Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Çeramız yansın yakılsın erenlerin, evliyaların, aşıkların, sadıkların, Kerbela şehitlerinin aşkına. Çeramız yansın yakılsın Galib Beli'den bugüne kadar hak, adalet, özgürlük, devrim için şehit olmuş tüm canlarımızın aşkına. Çeramız yansın yakılsın birliğimizin, dirliğimizin, yolumuzun aşkına. Allah eyvallah, nefes birden olsun. Bismillah, Allah Allah. 18.000 alemi var edenler aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına, Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin aşkına, geldikçe hayırlı gele, hayırlı kapılar açıla, Hak'tan bakım ola, pirden nazar ola, Erhak Muhammed Ali cümlemizin yardımcısı, bekçisi, gözcüsü ola. Hak Muhammed Ali yolumuzu aydınlata, gönüllerimizi ferahlata, Hak erenleri yolumuzu arsıza, hırsıza, nursuza, ikrarsıza, itikatsıza düşürmeye, birliğimizi, dirliğimizi daim eyleye, birliğimizi bozmak isteyen haini, cahili, ikrarsızı hanemizde ve meclisimizde uzak eyleye, geldiğimiz yol, durduğumuz dar, çağırdığımız pir cümlemizin yar ve yardımcısı ola, gerçekler demine devran Allah, eyvallah, nefes birden olsun.
Programda cemevi başkanlarımızın selamlama konuşmaları var. Başkanlarımızı tek tek sahneye anons etmeden önce yürüttükleri dernek çalışmaları hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyoruz. Çünkü malumunuz içimizde bugün buraya gelmiş çok genç canımız var. Onlar da en azından bu konularda kısa da olsa bir bilgilenmiş olurlar. İlk derneğimiz, cemevimiz, bugün bu da etkinliğini aynı zamanda ev sahipliği yapan Duisburg Alevi Toplumu. Kıymetli canlar, Duisburg Alevi Toplumu kısaltılmış ismiyle AGD 13 Aralık 1988'de Hacı Bektaş Veli Kültür ve Tanıtma Derneği adıyla kurulmuş olup Almanya'daki ilk Alevi kurumlarından biri olarak öne çıkmıştır. Alevi inancını ve kültürünü yaşatma amacı güden topluluk bu değerleri koruyarak gelecek nesillere aktarmayı misyon edinmiştir. Bugün Duisburg'da yaklaşık 20 bin Alevi yaşamaktadır. AGD kurulduğundan beri bu geniş topluluğa yönelik birçok sosyal, kültürel ve eğitimsel hizmetler sunmaktadır. 35 yılı aşkın süredir sadece bir inanç merkezi değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir buluşma noktası olarak faaliyet gösteren AGD, Alevi toplumunu bir araya getirerek dayanışmayı güçlendirmektedir. Topluluk özellikle gençlik çalışmalarına büyük önem vermektedir. Gençlerin Alevi değerleriyle yetişmesini sağlamak amacıyla düzenli olarak seminerler, kurslar ve çeşitli eğitim programları organize etmekte. Bu eğitimler gençlerin kimliklerini korumalarına ve topluma aktif katkı sağlamalarına yardımcı olmaktadır. Ayrıca AGD kadınlara ve yaşlılara yönelik çalışmalar da yürütmekte ve bu grupların ihtiyaçlarına yönelik çeşitli projeler geliştirmektedir. Böylece her yaş grubuna yönelik faaliyetler sunulmaktadır. AGD Almanya'nın en büyük sosyal kuruluşlarından biri olan Paritätischer Wohlfahrtsverband'a üyedir. Bu üyelik sayesinde etkisini genişleten topluluk aynı zamanda sürdürülebilir kalkınma konusundaki çalışmalarıyla 2016 yılında RCE Ruhr Üniversitesi tarafından da ödüllendirilmiştir.
Bu ödül topluluğun çevre ve kalkınma alanlarındaki projelerine olan katkılarının bir yansımasıdır. Geniş üye kitlesi ve etkinlikleriyle AGD, Duisburg ve çevresindeki Alevi toplumunun önemli dayanak noktalarından biri olarak kabul edilmektedir. Aynı zamanda Duisburg Büyükşehir Belediyesi ve burada bulunan diğer sosyal dernekler ve kurumlarla işbirliği yapmaktadır. Bu işbirlikleri sayesinde yerel yönetim ve sivil toplum kuruluşlarıyla daha güçlü bir bağ kurarak topluluğun çeşitli ihtiyaçlarına çözüm üretmekte ve yerel düzeyde etkisini arttırmaktadır. Şimdi müsaadenizle bugünkü etkinlik hakkında bilgiler vermek ve siz değerli konuklarımızı selamlamak üzere Duisburg Alevi Toplumu eş başkanlarından Fatma Yaşar'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sevgili canlar, kıymetli dedelerim ve değerli akademisyenlerimiz. Bugün burada ulu ozanlarımızdan biri olan Şah İsmail Hatayi'nin Hakk'a Yürüyüşünün 500. Yıl dönümünü anmak için toplandık. Bu anlamlı etkinliği Duisburg Alevi Toplumu ve Alevi İnanç Toplumu Almanya olarak birlikte düzenlemekten gurur duyuyoruz. Bu vesileyle sizleri eş başkanım Zeki Çakır nezdinde ve genel yönetimimiz adına sevgiyle ve muhabbetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Sözlerime Şah İsmail Hatayi'nin şu dizeleriyle başlamak istiyorum. Sufi, mezhebimin nesin sorarsın? Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Gözlüye gizli yok, ya sen ne dersin? Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Biz tüccar değiliz, alıp satmayız. Erkan gözetiriz, yoldan sapmayız. Gönlümüz ganidir, kibir tutmayız. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Bu dizelerde Şah İsmail Hatayi, Alevi inancının özünü bizlere aktarıyor. Sevgiye, adalete ve kardeşliğe dayalı yaşam felsefemizi hatırlatıyor. Biz Muhammed Ali'yiz diyenlerdeniz derken insan sevgisini, birliği ve muhabbeti öğretiyor. Bugün bizler de burada onun mirasını yaşatmak için toplandık. Değerli misafirlerimiz, etkinliğimizde Türkiye'den Profesör Servet Yaşar, Yine Türkiye'den Doçent Doktor Mehmet Ersal, yine Türkiye'den Doçent Doktor Ilgar Baharlı ve Almanya'dan Doktor Bülent Keleş bizlere eşlik ediyor. Değerli akademisyenlerimize burada oldukları için teşekkür ediyor. Şah İsmail'in felsefesini derinlemesine anlamamızı sağlayacak katkıları için şimdiden teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Duisburg Alevi Toplumu olarak 36 yıldır Almanya'da inancımızı, kültürümüzü ve değerlerimizi yaşatmak için çalışıyoruz. Duisburg Alevi Toplumu Almanya'da kurulan ilk resmi cemevlerinden biridir ve bu yönüyle tüm Alevi toplumuna ilham kaynağı olmuştur. Almanya'daki Alevi topluluğu için bir merkez, bir buluşma noktası ve değerlerimizin yaşatıldığı bir ocak olarak kök salmış bir cemevidir. Kuruluşumuzdan bu yana yalnızca inanç alanında değil, kültürel, sosyal ve eğitim alanlarında da birçok faaliyet yürüttük. Cemevlerimizde birlik içinde cemlerimizi sürdürüyor, lokmalarımızı paylaşıyor ve gençlerimize inancımızın temel değerlerini tanıtmak için eğitim programları düzenliyoruz. Aynı zamanda kadınlarımızın dayanışmasını güçlendirmek için çeşitli etkinlikler düzenliyor, toplumumuza desteğimizi sürdürüyoruz. 36 yıl önce Hacı Bektaş Veli Kültür Derneği adı altında bir bodrum katında kurulan cemevimiz bugün toplumumuza daha geniş bir hizmet sunmak ve ihtiyaçlarımıza uygun bir yapı oluşturmak amacıyla çok önemli bir inşaat projesini başlatmış bulunuyoruz. 1996 yılında tamamen kendi imkanlarımızla aldığımız mevcut binamız yıllar içinde artan ihtiyaçlara karşılık vermekte yetersiz hale geldi. Bu nedenle Duisburg'da iki katlı engelsiz bir interkültürel çok kuşaklı buluşma merkezi Rheinhaus'unu inşa etmeyi planlıyoruz. Bu yeni merkezle Duisburg Alevi toplumunun sosyal hizmetlerini genişleterek toplumumuzun her kesiminden insanlara, özellikle çocuklar, gençler, yaşlılar, göçmen kökenli ve engelli bireyler için erişilebilir ve kapsayıcı bir alan sunmayı hedefliyoruz. Burası dayanışma, kardeşlik ve birlikte var olmanın alanı olacaktır. Yeni binamız herkesin sosyal katılımını güçlendirecek ve Alevi değerlerimizi geleceğe taşıyacak bir merkez olacaktır. Sevgili canlar, Bugün burada Şah İsmail'i anarken onun öğretilerinin yalnızca geçmişin değil, bugünün ve yarının ışığı olduğunu görüyoruz. Sevgi, adalet ve barış dolu mirası bizlere rehber olmaya devam ediyor. Duisburg Alevi Toplumu olarak bu yolda kararlı adımlarla ilerlemeye ve Alevi değerlerimizi yaşatmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Şah İsmail'i rahmetle, minnetle ve sevgiyle anıyor, onun şu dizeleriyle konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Şah Hatayi der ki, Muhammed Ali, onlardan öğrendik erkana hali. Ali Muhammed'dir, Muhammed Ali, biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Hepinize katılımınız için teşekkür ederim. Birliğimiz daim, yolumuz açık olsun. İyi ki varsınız.
Eş Başkanımız Fatma Yaşar'a verdiği bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Alkışlar başkanlarımızın daha motiveli çalışmasına vesile olacaktır. Sırada etkinlik paydaşımız Alevi İnanç Toplumu Almanya var. Almanya Alevi İnanç Toplumu, kısaltılmış ismiyle AİTA olarak da bilinen Bund Alevitischer Gemeinden e.V. Almanya'daki cemevlerini temsil eden bir çatı kuruluşudur. 1 Şubat 2020 tarihinde kurulan bu birlik, geleneksel Alevi inancını benimseyen Alevileri temsil etmektedir. Bu geleneksel anlayışa göre Alevilik bağımsız bir İslami inanç öğretisi olarak kabul edilmektedir. AİTA, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olup Almanya'daki Alevi toplumunun çıkarlarını savunmanın yanı sıra çeşitli sivil toplum alanlarında da aktif rol oynamaktadır. Bunlar arasında demokrasi ve siyasi katılımın teşviki, gönüllülüğün güçlendirilmesi, dinler arası diyalog, kültürler arası diyalog, siyasi eğitim ve Alevilikle ilgili göç üzerine bilimsel araştırmaların desteklenmesi bulunmaktadır. Birlik bu görevlerini etkinlikler, projeler ve yayınlar aracılığıyla yerine getirmektedir. AİTA'nın sosyal çalışmalarını desteklemek amacıyla Hızır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Almanya kurulmuştur.
Bu dernek yardıma muhtaç insanlara destek sağlamak ve AİTA'nın sosyal faaliyetlerini daha da güçlendirmek amacıyla kar amacı gütmeyen yardım çalışmaları yapmaktadır. Bu şekilde AİTA Almanya'da toplumsal uyuma ve Alevi toplumunun entegrasyonuna sağlamaktadır. Şimdi de Alevi İnanç Toplumu Almanya Genel Başkanı Bülent Aldede'yi konuklarımızı selamlamak, günün anlam ve önemine ilişkin duygu ve düşüncelerini almak üzere alkışlar.
Canlar, böyle güzel bir günde sizleri selamlamaktan onur duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Hepinizi de katkılarınızdan buraya gelip bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sağ olun, var olun. Bülent Hoca'ya da ayrıca teşekkür ediyorum AİTA ile ilgili verdiği bilgilerden dolayı. Alevi İnanç Toplumu Almanya'nın sloganı "Yolumuz haktır, hak içindir hizmetimiz" şiarıyla yola çıktık. Bu anlamda da yaptığımız bütün hizmetlerin o hak ve hakikat kapısına varması duygusuyla, varması niyetiyle hareket ediyoruz. Niyet bizden, çaba bizden, himmet de Şah-ı Merdan'dan olursa inşallah bu yolda hizmetlerimize devam edeceğiz. Bu vesileyle bugün Şah İsmail Hatayi'nin Hakk'a Yürüyüşünün 500. Yıl dönümü vesilesiyle buradayız. Şah İsmail Hatayi gibi tarihe sadece bir Alevi olarak değil, sadece bir inanç mürşidi olarak değil, aynı zamanda bir siyasetçi olarak da adını altın harflerle yazdırmış, 37 yıllık ömrüne sayısız hizmetler, sayısız başarılar koymuş ulu bir şahsiyetten bahsediyoruz. Kendisi çok zor bir çocukluk dönemi yaşamış. Bebekliğinden 6 yaşına kadar sürekli kaçmak zorunda kalmış, ölümle cebelleşmiş. Çünkü takip edilmiş, ailenin kökünün getirilmesi için özellikle dayıları olan Akkoyunlardan iktidar savaşına düşen kardeşlerin hedefi haline gelmiş.
Ve bu hedef durumundayken bile bir şekilde o Erdebil tekkesine bağlı insanların, toplulukların yardımı ve desteğiyle yaşamış ve bununla birlikte 6 ile 12 yaş arasında muazzam bir eğitim almış. Arapçadan, Farsçadan, Kur'an'dan, tarihten her türlü bilgiyi edinmiş ve daha 12 yaşındayken onunla karşılaşan gezginlerin onun dehasından etkilendiğini belirttiği, onun cesaretinden, korkusuzluğundan anlattığı bir şahsiyetten bahsediyoruz. Etrafı Sünni imparatorluklarla çevrili bir alanda Safavi Devleti gibi koca bir devleti meydana getirebilmek değil 12 yaşındaki bir çocuğun etrafına ordular toplamış, yaşını başına almış, tecrübesini edinmiş insanların bile harcı değildir. Şah Hatayi'nin özelliklerini, kıymetlerini bugüne sığdırmak mümkün değil. Onun için o konuyu ben hocalarıma bırakıyorum. Ben sadece bu yola olan aşkından kısaca bir bahsetmek istiyorum. Çünkü hakikat aşkı olursa bir insanda, o hakikate hizmet aşkı olursa bir insanda ve hükümdar da olsa, imparatorluklar da, yani devletlere de, memleketlere de hükmetse, Şah'a kul olmaktan, yani Hazreti Ali'nin kulu, Ebu Turab'ın kulu olmaktan onur duyan bir şahsiyetten bahsediyoruz. O şahsiyeti iyi anlamak için onun bize bıraktığı nefesler, onun bize bıraktığı iz, onun bize bıraktığı o aşkın izlerini o nefeslerde bulmak için biraz da bizde o aşkın bir zerresinin bulunması gerekiyor. Eğer o aşkı içimizde bir zerre barındırırsak, Şah Hatayi gibi bir mürşidin, Şah Hatayi'm indir yüzü, Hakka teslim eyle özü, pişir pişir söyle sözü, ara yerde ham bulunur demesinin ne demek olduğunu belki biraz daha iyi anlarız. Ya da Şah Hatay'ım Şah aşkına, sen yardım eyle düşküne, düş Hasan Hüseyin aşkına, ağladıkça lezzet verir demesinin ne demek olduğunu belki biraz daha iyi anlarız, biraz daha iyi sezeriz. İnsanı insan yapan, özü öz yapan o insanın özündeki hakikattır. O hakikatin da perdesini aralayacak cevheri Yüce Yaradan bize kendisinden var olan o nefesi vererek vermiştir. Nedir o nefesin Bizdeki ispatı, içimizdeki o hakikat sevgisi, o Muhammed Ali nuruna olan aşktır. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi o Muhammed Ali'nin nurunun aşkıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.